Önümüzdeki on yıl şu anda çok öngörülebilir durumda değil aslında. Her geçen gün çok farklı gelişmeler oluyor. Yani beklenen bir plan var. Beklenen planın içerisinde elde edilen sonuçlar var. Ama öyle bir noktaya geliyor ki örneğin geçen yıl Elon Musk birkaç yıl sürer dediği bir gelişmeyle alakalı işin içine girdikten sonra o kadar da zor olmadığını gördük. altı ay gibi bir sürede sonuca varabiliriz deyip bambaşka bir geliştirme çıkarmıştı. Bazen çok uzun olduğu tahmin edilen gelişmeleri çok kısa sürede yaşayabiliyoruz. Bazen de şu anda kullandığımız yapay zeka araçları gibi ya da robotların kullanımları gibi oralara baktığımızda beklentilerin çok altında sonuçlar da görebiliyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki on yıl biraz farklı olacak ama öngörülen birçok şeyin özellikle de verimlilik, maliyet, hız gibi alanlarda teknolojik gelişmelerin dünyayı değiştirmesi bekleniyor. Şu anda endüstri devrimlerinin dördüncüsünün içindeyiz. Yani birinci yaşandığında buharın icadı, onun endüstriye girişi, sonra elektriğin endüstriye girişi, sonra elektroniğin, bilgisayarın, internetin girişi ve şu anda bambaşka bir fazda dördüncü endüstri devriminin tam ortasında devam ediyoruz. Önümüzdeki dönemde tabii bu mesleklerin değişmesiyle alakalı ya da iş alanlarının değişmesiyle alakalı geçtiğimiz yıllarda bile gözümüzün önünde birçok şey değişirken, örneğin internetin hayatımıza girdiği ve girmediğini hatırlayanlar vardır. Evet, milenyum çağı, Z kuşağı internetin içine doğdular ama onlardan önceki Y, X ve daha önceki baby boomerların hepsi çok büyük bir yenilik olarak gördü ve hakikaten de hayat A'dan Z'ye değişti. Yani şu an bize çok normal gelen şeyler ilk çıktığı zamanlarda ilkel ve fütüristik, gelecekte olacakmış bilim kurgu filmi gibi gözükürken bugün eksikliğini hissettiğimiz, elimiz kolumuz haline gelen şeylere dönüştü. Önümüzdeki dönemde de bunlar bekleniyor. Hatta e, bu konuyla alakalı benim kendi yorumum, insan tecrübesi içeren mesleklerin ayakta kalacağı, zekasıyla, hızıyla, kalitesiyle yarışabilen mesleklerin ortadan kalkabileceği. Neden? Çünkü karşımızda gerçekleşen teknoloji bizden daha zeki, bizden daha hızlı, bizden daha düşük maliyetle ve daha kaliteli iş üretebilen, ürün üretebilen, verimli çalışabilen bir organizma gibi bakabilir. Bunların hiçbirisiyle insanoğlunun yarışa giriyor olması mantık çerçevesinde değil zaten. O zaman biz nerede fark yaratabileceğiz ve ne para ediyor olacak? Bana göre, hatta bununla alakalı şöyle bakabiliriz. Birçok mobilya firması varken bir tane dünya devi firma kendimize yaptırdığı bir ürünle girdi piyasaya. Bunu herkes aldı, kullandı, hala devam ediyor. Ama bazıları da otomasyon olmayan el yapımı mobilyaları almayı tercih ediyor. Ya da yemek sektöründe fast food hayatımıza girdi ama ev yapımı yemekler tercih ediliyor. Şu an önümüzdeki dönemde insan yapımı diye bir kavram çıkacağını iddia ediyorum. Yani daha fazla parayı insan tecrübesi içerdiği için, insan eli değdiği için tercih edecek insanlar olacak. Buna daha fazla ödeme yapacak insanlar olacak. İnsandan insana tecrübe aktarımı üzerine olan iş ve meslek alanlarının gelişeceğini düşünüyorum ki geçen günlerde Sam Altman'ın röportajında o da aynen buna benzer bir şeyden bahsetti.
Is there a job title or a, a type of uh, job responsibility that you could envision existing or being mainstream in five years because of A I that like is maybe niche or non-existent today?
That's a great question. And I don't think I've ever gotten it before. It's uh, people always ask, like, what job is gonna go away? The new one is a more interesting question. Let me think for a second. Um, I mean, there, there's like a lot of things that I could talk about that I think are sort of less interesting or less huge. Uh, what I'm trying to do is like come up with the areas of like, what will a hundred million people do or fifty million people do? Um, the broad category of new kinds of art, entertainment, sort of more like human-to-human connection. I don't know what that job title is gonna be, but I think, and I don't know if this, like we get there in five years, but I think there's gonna be a premium on like human in-person, like fantastic experiences. Mm. I don't know what we'll call that, mm. but I can see that being like a very huge category of something new that we do.
Hatta arkadaşlar arasında şöyle bir yorum yaptım. Tekirdağ'da Stanford vardı da biz mi okumadık? Aynı şeyi bir buçuk yıldır söylüyorum. Çünkü göstergeler buraya doğru gidiyor. Bugüne kadar dişçilerin yaptığını yapamazdı, yapmaya başladı. Müzisyenlerin yaptığını yapamazdı, yapmaya başladı. Ameliyat yapmaya başladı. Araba kullanmaya başladı ve birçok şeyi yapmaya başladı. Dolayısıyla avukatların yaptığı savunmalardan daha başarılı savunma yapmaya başladı. Bundan dolayı hangi mesleğe eli değmez, hangi meslekte rekabet olmaz dersek bugüne kadar bildiğimiz mesleklerde rekabet olacağını öngörüyoruz. Bilmediğimiz mesleklerde rekabet olmayabilir. Onların da hamurunda, temelinde insanın tecrübesi olması gerekiyor. Çünkü her şeyi yapabilir, yapamayacağı bir tek şey var. İnsan ne hissediyor, ne tecrübe ediyor, ne yaşıyor, bunu hiçbir zaman yaşayamayacak.